Ayşe Hanım Almanya'dan Türkiye'ye kızının tedavisi için geldi. 14 yaşında Ela isimli bir kızı var. Yürüme ve denge problemleri vardı. Ela geldiğinde yürümede biraz problemlerimiz vardı. Yürürken bacaklarını çok makaslayarak yürüme dediğimiz bacaklarını çaprazlayarak yürüyordu ve bacaklarında hafif bir kasılmaları vardı. Biz de Ela'yı yaklaşık bir aydır ortalama bir 10 seans oldu toplam ve yoğun egzersiz programı hem de destekli yürüme cihazımızla yürüme eğitimi verdik. Şu anda Ela daha rahat yürüyebiliyor. Tabii ki tedavi süreci de henüz bitmedi, tamamlanmadı.
İnşallah sonucu da beraber görürüz.
Evet, mutlu sonuca birlikte ulaşırız.
Evet, inşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
14 yaşındaki Ela'nın mucize gibi öyküsüyle devam edeceğiz. Almanya'da yaşayan gurbetçi bir ailenin iki çocuğundan biri Ela. Yaklaşık 5 yıl önce genetik bir rahatsızlık yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Alman doktorlar anne babasına kızlarının bir daha ayağa kalkamayacağını söyledi ama Ela tatil için geldiği Türkiye'de ayağa kalktı Türk hekimleri sayesinde.
Çok mutluyum. Ben yürüyebilirim.